Akşamlar arkadaşlar. GFS akşam güncellemesine karşınızdayız. Evet, merhaba arkadaşlar. 1 Eylül dedik. Evet Allah arkadaşlar. Sonbaharımızın ilk günü. <clears throat> İnşallah artık yağış bekleyeceğiz arkadaşlar. Modeller sürekli değişiyor fakat yavaş yavaş artık inşallah bulutlar yoğunlaşacak gibi görünüyor. Rüzgar, bulut, özellikle Perşembeden itibaren bol bol bulut görme ihtimalimiz var. İnşallah yağışı da bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle Avrupa'daki yağışa bakın arkadaşlar. İlerliyor. Evet arkadaşlar. Doğu Karadeniz'de bu arada yağış bekleniyor kuvvetli bir şekilde. Evet, Perşembe Cuma'da arkadaşlar Marmara'da Ege'de bulutlanmalar görünüyor ama yağış ihtimali çok kuvvetli görünmüyor ama belki bir yağış görebiliriz. Evet, ardından arkadaşlar görüyorsunuz bulutlar çok yoğun bir şekilde bulut hareketi var. Konvektif yağışlar görünüyor arkadaşlar. Lokal yağışlar daha çok Akdeniz'den kuzeye doğru çıkan bu GFS'nin fark edemediği yağış türleri arkadaşlar. O konvektif tarzı yağışlar GFS'nin pek böyle çözemediği yağış türleri. Yani Perşembe Cuma'dan itibaren inşallah uzun bir süre bu tür yağışlardan bekleniyor arkadaşlar. Daha çok akşamları görülen yağışlar. Evet, değişmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakalım, takipteyiz. Şimdi sıcaklığa geçtiğimizde ise bu hafta yine Ege, Akdeniz, İç Anadolu Güney, Güneydoğu sıcak görünüyor. Yine hafta sonuna doğru arkadaşlar Karadeniz'e, Marmara doğru ilerleyen bir sıcak hava hattı görünüyor Akdeniz üzerinden. Ama önümüzdeki hafta sonunda itibaren görüyorsunuz şöyle Rusya tarafından sarkan bir soğuk hava dalgası, hatta serin diyoruz arkadaşlar. Tam soğuk değil tabi. Bir hava dalgası var ve sıcaklık çok fazla bir dalgalan, yani çok yüksek dalgalanma değil ama sürekli bir iniş artış var arkadaşlar. Bu da havadaki biraz parazit tabiri caizse artmasına neden oluyor. Bu da ani değişimler ve biraz da ani fırtına demek arkadaşlar. Şimdi Winday'da inşallah daha net göreceğiz. Yani Poyraz fırtınası yakında bekleniyor arkadaşlar. Özellikle şimdi bu hafta çok önemli Poyraz beklemiyor arkadaşlar. Orta şiddette Perşembe Cuma biraz kuvvetli görünüyor ama evet, şu an için evet Perşembe Cuma, hele İstanbul için Cuma günü fırtınaya yakın bir Poyraz görülüyor arkadaşlar. Evet, bunu da bir ayarlamasını yapalım. 50 kilometre bir görüntü var.
Evet, Amerika'da bile arkadaşlar bu sene kasırga görülmedi. Gerçekten bu sene çok farklı bir yıl. İlk defa Amerika'da hiç kasırga görmediğim bir yıl. Bunu takipteyim arkadaşlar. Yani hiç hatırlamıyorum. Amerika'da hiç kasırga görülmedi bir yıl oldu bu sene. Havalar gerçekten bu sene tam manasıyla bir çok farklı görünüyor arkadaşlar. Gerçekten hayırlısı diyelim. Evet, rüzgarlar değişken arkadaşlar. Daha çok ayın 10'undan itibaren Poyraz şiddetli görünüyor ama yani rüzgar durumu bile çok değişik. Sürekli değişiyor arkadaşlar hava. Yani atmosfer sürekli değişmekte. Sonbahar böyle olur arkadaşlar. Eylül'ün 20'sine kadar, yaklaşık 20'sine kadar hep böyle değişken olur, onu söyleyelim. Yani modellerin bir dediği bir dediğini tutmaz arkadaşlar. Bir tahmini bir tahmini akşam başka, sabah başka tahmin çıkartırlar. O yüzden 20'sine kadar arkadaşlar, yani Eylül'ün 20'sine kadar böyle çok değişken olur. Daha çok 15'i 20'sinden sonra daha çok tahminleri düzeldiği görülüyor. Bakın arkadaşlar, Cuma günü hala bir yağış ihtimali inşallah var. Evet, Marmara'nın batısında, güneyinde, İç Ege'nin kuzeyinde gök gürültülü yağış ihtimali yine görülüyor. Bunun dışında yine İç Ege'nin kuzeyinde yağış bekleniyor arkadaşlar. Cumartesi de yine Karadeniz'de iç kesimlerde lokal konvektif yağışlar görülme ihtimali var. Akdeniz arkadaşlar biraz daha avantajlı görünüyor. Doğu Akdeniz özellikle Antalya'da dahil olmak üzere bir yağış görünüyor arkadaşlar. Çok değişken yani. Şimdi ne desek bir gün sonra değişir. Evet, şimdi 500 SHP'lık duruma bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz hava burada daha istikrarlı olduğu için yani buradan tahmin yapmak gerçekten daha avantajlı. Evet, çarşambadan sonra beyaz rengi görüyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş artık bulutlanmalar inşallah görülebilir. Evet, cuma günü beklenen yağışın da soğuk havası görünüyor arkadaşlar Marmara üzerinde. Evet, şu anda rüzgar elverişli bir duruma geldi arkadaşlar. Yani güneyli görünüyor. Bu da inşallah iyi bir durum. Evet, ardından beyaz rengin Karadeniz'e doğru ilerlediği görülüyor. Yavaş yavaş ayın 8'i 9'u gibi ülkemizde renkler iyice açıldığı görülüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ayın 10'u gibi kuzeyden yaklaşan bir mor kütle var ama daha çok Karadeniz etkileniyor ihtimali var gibi.
Evet, şimdi rüzgar durumu bakalım arkadaşlar. Şu an, şu saat itibariyle yine rüzgarlar güneybatılı üst seviyede 500 CFA'da esinti var. Güneybatılı esinti var arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımızda. Evet, yarın ve çarşamba görüyorsunuz arkadaşlar rüzgarın daha çok kuzeyli görülüyor. Akışların daha çok akımların kuzeyli olduğu görülüyor. Fakat cuma inşallah tekrar güneyli akışlar bekleniyor arkadaşlar. Perşembe gününden itibaren ilk başta şöyle güneydoğu yönlü çok iyi arkadaşlar. Şu andaki hareket inşallah böyle devam ederse çok çok iyi görünüyor. Yani yağış için elverişli bir hareketliliktir bu. Bakalım şöyle cuma günü tabii çok değişir arkadaşlar ama bakalım cuma daha çok, evet, öğleden sonra bu hareketlilik görünüyor arkadaşlar. Güneyli rüzgarlar. Bunun dışında arkadaşlar Ege'de de tabii bu Akdeniz'de de güney rüzgarlar var. Buralar avantajlı görünüyor şu an için. Tabii daha çok kuzeye çıkarken yağış geliştiği için arkadaşlar bu tür rüzgarlar daha çok kuzeye doğru olan yağışın evvelallah kuvvetli olmasına neden olabilir. Evet, her an değişmeye devam ediyor arkadaşlar. Cuma'dan, Perşembe'den itibaren inşallah değişim başlıyor. O yağışları, bu gidişatı inşallah takip edeceğiz. Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.